Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Build It Up oynuyoruz. Bütün binaları parçalamaya çalışacağız. Evet, oyuna daha yeni girdiğim için oyun yükleniyor şu an. Görüyoruz. Neyse, hadi bakalım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Sana bir tane yumruk yapıştırayım da gör. Ee, yumruk vuruyor muyum acaba ya? Oyun kastı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir rahat durmadınız, beni dövüyorsunuz sürekli. Neyse arkadaşlar, biz bina parçalamamıza dönelim. Lan oğlum yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Yürü git lan. Yürü git. Sen de yürü git lan. Yürü git. Bir rahat bırakmadınız. Yürü git. Geleyim deme be. Geleyim deme. Ama neyse, ben buranın içine gireceğim ya. Oo, bakın dışarısı ne güzel. Oha. Bakın pencereye çıktım. Hadi hadi. Oha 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 oha. Oha. Bu binayı yok etmem lazım. Ne vurma lan. Arkadaşlar maalesef öldüm galiba. Ha. O buradaki puan almam lazım. iki yüz elli verdi. Ben en üst kata çıkmak istiyorum ya. Neyse. Çık. En üst kata çıkacağım ben. Ben biraz buradan parçalayayım. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Demek siz beni tuzağa düşürdünüz lan. Aa! Kim yaptı lan onu? Ben senin. Yürü git lan şimdi. Yürü git. Yürü git lan. Yürü git. Evet arkadaşlar, dayak yiyoruz derken atom bombası düşmüş. Bomba düşmüş, hemen onu almam lazım. Hiç kimse görmesin. Hiç kimse görmesin. Evet arkadaşlar, muhteşem şeyler, muhteşem puanlar. Allah, düştüm. Demek bütün puanları toplamak için beni dövmek istiyorsun he? Gel lan buraya. Arkadaşlar ayvayı yiyeceğim galiba. Oo.
Ne oldu lan az önce? Abi gördün mü ne oldu az önce? Abi gördün mü? Aa, abi öldü. Çocuklar siz gördünüz mü ne oldu? He, siz gördünüz mü? Gördünüz mü? Siz... Aa! Evet arkadaşlar. Bunu dövmek istiyorum derken öyle dayak yedim. Gel lan. Gel lan buraya. Uçma lan. Hı, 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 hı. Yürü git lan şimdi. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel, gel, gel. Gel, gel çocuğum, gel, gel. Sen öyle şey yapmaya mı çalışıyorsun lan? Sen beni dövmeye mi çalışıyorsun? He, sen beni dövmeye mi çalışıyorsun? Bakın arkadaşlar ne biçim dayak yediriyorum. Kaçıyor benden. Aa, çok pis dayak yedim. Gel lan buraya, gel lan buraya. Oo. Gel lan buraya, gel lan buraya. <laughs> Gel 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 gel. İkimiz de birbirimize vuruyoruz lan. Yürü git lan. Yürü git. Sen, sen öldüreceğim. Ağaca çarptın kafanı zaten. Yürü git. Yürü git, yürü git. Bu nasıl bir yürüyüş şekli? Uaa! Gel bakayım buraya. Nerede lan? Uçtu gitti. Gel lan buraya. Hı. Ee, bacağım koptu galiba. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel dedim. Buraya gel lan. Neredesin? Ağacı kıracağım bak. Ağacı kıracağım ha. Ağacı kıracağım. Yürü git lan. Ben gidiyorum ya. Evet arkadaşlar, hiç kimse görmeden, çaktırmadan bunu kırdım. Şimdi buradaki bütün puanları alacağım. Bütün her şeyi alacağım. Bakın. Her şeyi aldım. Olamaz arkadaşlar, siliniyor, siliniyor, siliniyor. Çabuk. Hepsini almam lazım. Evet, hepsini aldım. Şimdi bak. Bakın. Orayı, oradaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Bakın çatısı koptu. Parkuru olan buraya çıkabilir. Benim parkurum var. Bakın çıktım. Kız gel lan buraya.
Ne lan bu? Ben bunu atacağım oğlum. Oo. Aa, kendimi öldürdüm. Neyse bari. Ben bu ağaçları kırabiliyor muyum? Kırın. Tek bir şey kaldı, o da bomba atmak. Hadi bakayım. Bundan da kurtul, helal olsun ha. Oha! Bunu yıkacaktım, bu gitti. Hadi gel lan buraya. Bombacı mülayim geldi. Bakın bombacı mülayim. Oha lan ne yaptım ben? Arkadaşlar şimdi dayak yemeye geliyor, geliyor galiba. Şimdi ben dayak yiyeceğim. Yanlış demiyorsam. Üf, yine dayak yedirdim adamı. Oh mis. Şurada bir şey, evlere bakın arkadaşlar ya. Oh mis mis. Evet. Nereye gitti lan benim bomba? Aa, bombam bitti. Bomba bitti. Za! <laughs> Sizi öldürürüm lan öyle. Buraya birisinin gelmesini bekleyeceğim. Hiç kimse gelmezse de... Arkadaşlar! Kafasına bomba yerleştirdim. Gel lan. Oo! <laughs> Kafamı çarptım. Çok pis. Çok pis bir şey yaptım. Ama neyse, güzel puan topladı. Hmm. Şu tepede ne var? Tepeye çıkabiliyor muyum acaba?
Oo, bir tane puan ödül gelmiş. Ne, yeni bir ekipmanı satın almak için yeter, yeterli mücevheri var. Ne satın alacağım? Tekme varmış arkadaşlar. Tekme aldım. Neyse bari hemen. Hemen üst kata çıkmam lazım. Hadi çıktım. Bu ne? Oo, çok merak ettim. Bakayım. Ha, bundan mı? İki tane toplama var. Arkadaş. Lan! Arkadaşlar dayak. Arkadaşlar dayak yemeden hemen şu kaleye girmem lazım. Atmayın. Sakın atayım demeyin. Uy. Arkadaşlar birbirinizi yok edin siz. Hadi geçmem lazım. Evet geçtim. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Oha. Abi. Gel lan buraya. Kendini yok et lan. Kendini yok et yasa. Hadi lan. Bir kendini yok edemedin gitti ya. Kendini yok edeceksin lan. Wow. Lan bana gönderme sakın o bombayı. Bomba göndermeyin lan bana. <laughs> Oo, çok eğlenceli. Neyse ben şu kalenin şu bölümlerini de yok edeyim. Evet, her yeri yok edeceğim böyle. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Buradan çıkayım. Bitiriş yapacağım. Aşağı in. Aa. Lan bir atmayın. Bomba atmayın. Bombeleme. Bomba atmayın. Oo. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı ve bay bay.